F P S oyunu yapmayı öğrenmek ister misin? Silah mekaniği, düşman yapay zekası, animasyonlar ve daha fazlası. Tüm bunları Unreal Engine beş F P S kursumda adım adım öğretiyorum. Kod bilmeden F P S oyunu yapmaya başla. Şimdi indirimli fiyatıyla Udemy'de seni bekliyor. Link açıklamada. İyi günler sevgili oyun geliştiricileri. Bugün sizlerle standardın dışında ama çok talep gören bir konuya değinmek istiyorum. Fizikler, jiggle fizikleri de olarak geçen sallama fizikleri. Bunları özellikle içerisinde güzel hanımefendiler bulunduran oyunlardan çok sık bir şekilde görüyorsunuzdur. Son zamanlarda bu videoyu çektiğim zaman Marvel Rivals'a yeni bir karakter geldi, Emma Frost. Bu fizikleri bol bol yaşadığı için ben de sizlere yaşatmak, göstermek, nasıl yapıldığını anlatmak istedim. Hatta bu yolda iki metot göstereceğim. Öncelikle bize bir karakter lazım ve bu karakterin, e, göğüslerinde kemiklerin olması da gerekiyor. Ben web içerisindeki arkadaşlar şeyden buldum aslında. Paragon'un karakterleri vardır bildiğiniz gibi. Eğer bilmiyorsanız Paragon önceden bir MOBA oyunuydu, tıpkı League of Legends gibi, Dota gibi. Fakat zamanla kapandı. Epic Games'te sahipleri olduğu için içindeki tüm karakterleri, minyonları falan bedava yaptılar. Biz de bu durumda Aurora ismindeki güzel hanımefendiyi kullanacağız, bu skinini. Bunu önceden ben almıştım. Şu şekilde Add to Project diyeyim. Kullanırsanız sizin için problem yaratmayacak bu arada ileriye dönük olarak. Böyle beş nokta dört seçtim ve açtım. Açtıktan sonra arkadaşlar çok kolay bir şekilde gördüğünüz gibi sağ altta indirme başladı. İndirme bittiği zaman görüşürüz. Zaten çok zor olmayacak. Hemen halledeceğiz. Hem göğüs hem kalça hem de bacaklar için yapacağım. İndirme işini tamamladı arkadaşlar. Hemen bakalım klasörümüzde neler varmış. Geldiğiniz zaman burada Paragon karakterleri arasında Aurora'yı görebilirsiniz. Burada birkaç sesi falan var. Bayağı her şey var aslında. V F X'leri falan. Karakteri de burada gördüğünüz gibi animasyonlarıyla beraber. Direkt olarak zaten bir player'ı var. Fakat, e, player'ın içerisinde Unreal Engine dörde göre yazılmış olduğu için compile problemleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burayı sileceğim. Bug yaratmasın diye ve bunu kullanmayacağım. Şöyle yapacağım. Third person karakterimi bulacağım. Third person karakterimin içerisindeki mesh'e hanımefendiyi koyacağım. Hangisini koyacağım biliyor musunuz? Bakalım şöyle viewport'tan hangisi olduğuna. Burada birazcık materyallerini yüklediği için bir tık yavaş olabilir. Bu değil. Bu üstü çok kapalı. Buradan anlayamayız. Default haline galiba. Aynen. İskeleti tabi değiştirmemiz lazım. Burada da kendi karakterinin iskeleti yapalım. Aurora animasyon blueprint. Evet, gördüğünüz gibi oldu. E, zaten third person'da şunları önceden oluşturmuştuk. Yazdığımız şeyler, hareket kodları temel çalıştırması lazım. Şöyle bir compile edip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çalıştırıyor. Gayet güzel. Fakat göğsünde, arkasında, bacaklarında hiçbir fizik yok gördüğünüz gibi. İki metot ile yapabiliriz bunu.
Birinci metot arkadaşlar, animasyon blueprint'ine girmek. Şöyle girelim. Mesh animasyon blueprint. Şu şekilde göstereyim. E, burada animgraph'a girmek. Gördüğünüz gibi birazcık dolu. Onlar önemli değil. Biz en sona gelelim. Birazcık MOBA oyununa uygun olduğu için uzun. Burada arkadaşlar çok kolay aslında. Spring Controller diye bir şey var. Spring Controller direkt olarak etkileyecek. Örneğin göğüsleri için bakalım iskeletine. İskeletine baktığım zaman sol tarafta arkadaşlar. Şöyle aşağı ineyim. Boynu, boğazı, saçları, bacakları burada thigh diye. Bu thigh e, biri alarak şuradan bacak için yapabiliriz. Birazcık yukarıda kaldı sanırım. Bir bakalım. Lower arm. Breast. Ha. Breast L, breast R gördüğünüz gibi. Buradan Spring Bone'dan Breast L, Ctrl C, Ctrl V, Breast R diyelim. Hatta istiyorsanız önce breast'leri değil de bacakları yapalım. Daha iyi gösteririm. İkinci metodu göstereceğim zaman kafanız karışmaz bu sayede. Thigh twist sıfır bir L, thigh twist sıfır bir R şeklinde sol ve sağ yapacağım. Böyle bağladığımız zaman local to component oluyor normal. Sonra da bunu buraya bağlayacağım. Böyle yaptığım zaman çıldırdığını görürsünüz tabii ki. Burada yapmamız gereken şey birazcık değerlerini düşürmek. Daha doğrusu artırmak. Bu beş yüz olacak. Şunu altı yapalım. Aşağısındaki alfa bias'taki scale'ini sıfır bir falan yapalım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi güzel bir efekt yakaladık aslında. Aynı şekilde bunun scale'ini sıfır bir, şunu beş yüz. Bu sayılarla oynayıp farklı şeyler çıkarabilirsiniz. Compile ettiğim zaman zaten gördüğünüz gibi şurada güzel bir hissiyat yakaladık kolay bir şekilde. Tabii kemiklerin olması lazım arkadaşlar. Kemikler olmazsa olmaz. Şöyle zıpladığımız falan da zamanda gördüğünüz gibi güzel bir etki yakalıyor. Bacaklar için bu kafi gibi düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi yavaşladığımız zaman falan güzel bir etki yapıyor. Aynısını göğüsler için de uygulayabiliriz şu şekilde. Şunlar olmadan önce iki tane daha kopyalayalım. Buraya da breast L ve breast R diyerek göğüs sol ve göğüs sağa koyalım. Gördüğünüz gibi aslında bunları da oluşturduk. Tabi burada scale'ini birazcık büyütebiliriz sanırım. Şöyle. Ekstra şuradan belki büyüklüğünü de sekiz yüz falan yapabiliriz. Şöyle bakalım.
Fakat burada tabii ki kontrolümüz birazcık daha az arkadaşlar. Spring Controller metoduyla. Bunu da kullanabiliriz. Bir de kalça için bakalım nasıl yapabiliriz diye. Onu yapmak için de arkadaşlar şuna ihtiyacımız var. Maalesef kalça için çok fazla iskelet göremedim ben burada. Aşağı indiğim zaman şu show, bu arada karakter deyip show deyip tüm iskeleti gösterebiliyor olmanız lazım. Bone all hierarchy diyeyim. Butt helper R, Butt helper L. Aslında varmış ikisi de. Hemen gelelim buraya. Butt helper R, Butt helper R. Şöyle bağlayalım. Şöyle baktığımız zaman tabi karakterden tüm kemikleri gizleyelim. Gördüğünüz gibi güzel bir hissiyat veren aslında bir şey yakaladık. Tabi burada sınırlandırma da yapabiliyoruz. Şurada mesela X, Y, Z'si var ya. Örneğin bacaklar sadece X'e gitsin veya Y'ye gitsin falan diyebiliyoruz. Yine aynı şekilde göğüslerde de şu an hareketi içe doğru yapıyor mu bir bakmam lazım. Çok yapmıyor gibi. Yani mesela solda hiç yapmamasını sağlayabiliriz bu sayede. Veya işte Z dedik. Oluyor. Şöyle şu ikisini dediğimiz zaman sol ve sağ oluyor. Aslında hepsi olabilir. Tabi bacaklarda falan bunu kapatabilirsiniz. Şöyle bakayım. Bu değil de. Sanki bunlarda da açık olabilir. Emin olmamakla beraber. Burada size kalmış. Belki sadece Z'de hareket ettirmek isteyebilirsiniz. Şöyle bir tık daha iyi bir sistem oluşabilirsiniz. Şöyle bakalım. Veya Z'de hareket etmez. Sadece X ve Y'de hareket eder. Bakalım o nasıl bir hissiyat yaratıyor. Böyle yap mesela büyüklüğünü sıfır nokta beş yapsak sanki böyle daha mı iyi oldu? Böyle bakalım. Tabi burada birazcık size kalmış. Yok. Böyle olunca işte Belki sıfır nokta beş değil de sıfır nokta on beş falan yapıp yine düşürüp güzel bir hissiyat verebilirsiniz. Bu birinci metot arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir şekilde sağlayabiliyorsunuz aslında. İkincisi de Rigid Body ile yapılan versiyonu. Rigid Body'de öncelikle fizik asset'ine ihtiyacımız var. Nedendir bilmiyorum. Bu karakterler import olurken fizik asset'i oluşmamış. Oluşmadığı için de böyle bir küple oluşturuyor kendisi. Karakterin kendi yerini bulalım arkadaşlar. Skeletal Mesh'ini sağ tıklayıp Create deyip fizik asset oluşturalım. Ve Assign diyelim. yirmi fena bir büyüklük değil. Create and Assign dedim. Gördüğünüz gibi oluşturdu ve assign etti. Simüle ederseniz de böyle düşüyor. Şimdi burada Show'da sadece yine karaktere gelip sadece benim dokunduğumu göster gibi bir seçenek olması lazımdı burası içinde. Dur bakalım. Hangisiydi? Yanlışlıkla şeyi kapattım. Mesh Bodies Only Selected Solid. Ha. Burada göğsü bulmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey içinde fizik koyulmamış. Sadece büyük kemikler için koyulmuş. Bazı kemikler için de normalden daha büyük koyulmuş gördüğünüz gibi. Ama thigh'lar normal. Yani biz bu ikisini kullanacağız zaten. Burada böyle bir sıkıntı olmuş. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan şey bizim bu bacaklara koyabilmemiz. Bacaklara koyup bazı ayarları kapatıp gizleyeceğiz. Şöyle yapacağız onda. Bacaklara baktığımda arkadaşlar eski metodu daha sağlıklı buldum bu arada denediğimde. Çünkü burada gördüğünüz gibi böyle bacakları tam almamış. Çok ince işçilik gerekiyor. Eliyle küçültmek, büyütmek gibi. Ama kalan vücudunun kısımları için, yani göğüs ve arkası için benim yaptığım metodun biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada Show All Bones deyip bütün kemikleri açıyoruz arkadaşlar. Kemiklerin içerisinde öncelikle mesela göğsü bulalım. Şöyle bakıyorum. Şuradan yazsam daha iyi bu arada. Breast. Ha. Breast L ve Breast R. Öncelikle mesela Breast L için yapalım. Sağ tıklıyorum arkadaşlar veya direkt Add Bodies var. Buradan Add Bodies deyip ekliyorum. Ekledikten sonra buradaki şeye bastığım zaman fizik type'ı var. Bunu simüle ettiriyorum. Yani sürekli simüle edecek. Buradan da bu arada sadece seçtiğimiz simüle et dedim. Birazdan arkadaşlar bunun gerçek bir göğüs gibi hareket ettiğini göreceksiniz. Buraya basıyorum daha sonra. Bakın breast'e bastım, buraya bastım. Buraya basmak istemiyorsanız şuradan Show Con, constraints diyebilirsiniz. Parçalarını göster. Buna bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi şu breast'in parçasını görebilirsiniz bağlı. İşimiz burada arkadaşlar aslında. Burada yapacağımız iş çok basit. Öncelikle bu iki taraf limited olacak. Bu taraf locked olacak. Yani geriye gitmesini istemiyorum. Limited'i on falan yapacağız. Şimdi simüle et dediğim zaman gördüğünüz gibi bir hafif bir simüle ettiğini görebilirsiniz. Aşağı iniyorum ve bunların hepsini lockluyorum. Bu sayede daha iyi bir sonuç alacağız. Bir de aşağı iniyorum arkadaşlar. Pozisyon target'ine bin yazıyorum. Artılayıp yine ikisini seçip gördüğünüz gibi bu sefer çok daha tatlı bir hissiyat oluşturdu. Ee, tabi burada şurada seçtiğimiz zaman büyüklük falan da ayarlayabiliyoruz. Onları da ayarlamak lazım bence. Onun büyüklüğünü ayarlamak için de fiziğin kemiğini bulup onu büyütmemiz lazım. Hemen bulalım. Bakalım o neredeydi? Aşağıda değil. Yukarıya bakalım. Burada da değil. Burada mı? Şöyle bir aşağı inelim. Advanced yok. Burada da değil. Buldum. Şeyde olması lazım. Buna bastığımız zaman primitiflerin içerisinde kapsülde olması lazım. Elimizle R yapıp büyütebiliriz ama ben biraz tehlikeli buluyorum o metodu. Buradan radius'la büyütelim. Mesela sekiz falan yapalım. Bence bu sayede tatlı olacaktır. Gördüğünüz gibi. Şimdi mesela simüle edeyim. Bu şeyi etkiliyor bu arada. Başka objeler değdiği zaman sistemi etkiliyor. O yüzden şöyle yedi veya sekiz olarak bırakabilirsiniz. Yerinde değiştirebilirsiniz. Şimdi Ctrl C, Ctrl V yapmıyoruz. Mirror metodu var ama o da tam düzgün çalışmıyor. Ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Add body diyeceğiz. Diğerine simüle ettireceğiz. Buradan büyüklüğünü yedi sekiz yapacağız. Kaç yapmıştık? yedi yapmışız. Biz burada yine yedi yapalım. Bu yine bir şeylerle etkileşim için çarptığı zaman. Daha sonra bu tarafta simüle et dediğimiz zaman altına gideceğiz. Altında yine diğer göğsünde olduğu gibi arkadaşlar e, limited burası şey, yani siz yine oynayabilirsiniz. Ya buradaki değerleri de büyütebilirsiniz. Benim izlediğim tutorial'lar, baktığım içeriklerde en sağlıklı bulduğum iki metodu size gösteriyorum aslında burada. Burayı da bin yaptım. Şimdi mesela burayı simüle edeyim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir şekilde simüle etti aslında. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi hanımefendinin arkasındaki kemiklerle ilgilenelim. Butt olması lazım. Aynen şöyle. Butt helper. Burada niye gitti referans? Şöyle basalım.
Aşağı mı inmemiz lazım? Elimizle bulmayı deneyelim. Saçlar var. Thigh. Sol bacak, sağ bacak. Boyun. Sol kol. Bu pelvis zaten. Bunların içinde mi? Ha, burada buldum. Buraya add bodies diyeceğiz arkadaşlar. Add body dediğimiz zaman zaten bir şey ekliyor. Yani bunun büyüklüğünü elimizle ayarlayabiliriz ama bu böyle kalabilir bence. Çok problem değil. Yine buradan simüle ettireceğiz. Simüle ettirdikten sonra aşağıda bir şey yapmamıza gerek yok. Şuradan constraint olana basacağız. Buradan da arkadaşlar bu constraint işini şöyle yaptım ben. Bu ikisini limited yaptım. Ya bulduğumda mantıklı çalışan buydu. Bunu böyle yaptım. Bu tarafları da lockladım. Böyle simüle et dediğim zaman burada böyle çekiliyor öbür tarafa ama yürürken çok öyle olmayacak. Aşağı indim. X Y'sine de basıp bin gibi bir değer vermiştim. Böyle kaydedelim. Burada belli olmuyor. Bu arada kontrol sağ tıkla şey yapabiliyoruz ama burada çok o belli olmuyor. Aynısını şimdi Bots Helper R'ye de yapmamız lazım. O da şurada. Bu tarafına da Add Bodies dedim. Physics type'ını simüle et dedim. Constraint'e bastım. Neydi efendim? Şu ikisini limited dedim. Burası lockladım. Buraya elli demişim. Bu arada ötekine de elli demiş miydim? Dur bakalım. on mu demiştim? Yok, elli demişim. Tamam. elli demişim. Buraları locklamışım. Bu dönmesi için falan yani. Twist mi twist yazıyor zaten. Fark etmişsinizdir. Dönmesine ihtiyaç yok. Buraya da bin dedim. Şöyle compile edeyim. Genel simüle edersem tabii ki yere düşecek. Yani diğer kemikler şey olmadığı için. Ama problem yok. Şimdi buradan arkadaşlar fizikten ekstra bizim oluşturduğumuz fiziği seçeceğiz. Buraya bağlayacağız. Hatta bu nedenle şu bacaklarından itibaren alıp direkt buraya bağlarsak etkisini görebilirsiniz. Ekstra burada şunları da sıfır beşler verdik büyüklüğü için. Şöyle compile edelim. Şimdi hareket edelim arkadaşlar. Ben buradaki göğüs hareketinin daha real hissettirdiğini düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tık daha iyi hissettirdiğini düşünüyorum. Aynı şekilde kalçalarda da öyle bir hissiyat aldığım için ben bunu kullandım. Biraz karakteri yakınlaştırarak daha yakından bakalım. yüz elli yapalım. Aynı zamanda daha net görmeniz için de kaliteyi yükseğe aldım. İnşallah bilgisayar kasmaz. Şöyle bir bakalım. Karakter gördüğünüz gibi yükleniyor. Yüksek ayarlarda bu şekilde gözüküyor.
Şöyle tam ekran yapsam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence daha iyi hissettiriyor. Bu arada şu an her yerinde fizik var. Bacaklarında da var. Gördüğünüz gibi. Göğüslerinde de var. Kıyafeti böyle birazcık içine giriyor. Ya bunu neden yapıyor bilmiyorum. Bakın bacaklarına. Bence çok iyi hissettiriyor. Yine kalçada da var. Dikkat ederseniz. Bence çok iyi hissettiren bir karakter oluşturduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yandaki katıl üyeleri gibi, geçen isimler gibi katıl üyesi olarak destekleyebilirsiniz. bin katıl üyesi hedefim var. Oraya ulaştığım zaman çok daha güzel şeyler yapma planım var arkadaşlar. Onun dışında videoyu beğenerek ve abone olarak tabii ki yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.